Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako süper ince ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı on ve onun katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimin yapım aşaması hem kolay hem de şık bir model. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Dediğim gibi on ve onun katları artı iki ilmekten oluşuyor. Toplamda yirmi iki ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimi alıyorum ve başlayacağız. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim. Ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Modelimiz lastik istiyor. Ben şimdi lastik örmediğim için şöyle bir sıra ters örüyorum bütün ilmeklerimi ve ön yüzden modeli kuracağız. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, arka yüzden bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin şöyle arkasından bakın şu şekilde ilmeğimi çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Ve çıkardım. Burası bir model. Tekrar ipi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin şöyle arkasından bakın şu şekilde arasından yani bir ilmek çıkardım. Ve ondan sonra bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Modelimizin birinci sırası bu şekildeydi. Modelin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Arka yüzde normalde bütün ilmekler ters örülüyor. Fakat şimdi orayı göstereceğim size. Bu aradan çıkardığımız ilmeği bu yanındaki ilmekle birlikte örüyoruz ki ilmek sayımız eski haline dönsün. Onun dışında arka yüzde bütün ilmekler ters örülecek. Yani arka yüzde yapacağımız tek farklı işlem o. Bakın şu şekilde bu aradan çıkardığım ilmek yanındaki ilmekle birlikte ikisini ters örüyorum. Devam ediyorum. Evet, sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sefer altı tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Daha sonra bakın yine bu iki ilmeğin şöyle ara kısmından ilmeğimi çıkardım. Ve bu iki ilmeği düz olarak ördüm. Yanındaki iki ilmeği de düz örüyorum. Yani burada dört tane düz ilmek örmüş oldum şu anda. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin şöyle arasından ilmeğimi çıkardım. iki tane düz ilmek örüyorum. Pardon, dört tane düz ilmek örüyoruz ve kenar ilmeği. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum.
Bu aradan çıkarmış olduğum ilmeği yanındaki ilmekle birlikte ters olarak örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak bir, iki, üç, dört ilmek ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Yine bakın bu iki ilmeğin şöyle arasından ilmek çıkarıyorum. Uzatıyorum. Daha sonra düz ilmeklerimi düz örüyorum. dört, beş, altı. Yani buradaki ters ilmekler eksilirken buradaki düz ilmekler artıyor. Modelin ilerleme şekli bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters ördüm. Yine bu iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım ve ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Model yavaş yavaş şekil almaya başladı. Arka yüzde yine kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Aradan çıkarmış olduğum ilmeğimi hemen yanındaki ilmekle birlikte ters olarak örüyorum. Ve tekrar ters örmeye devam ediyorum ilmeklerimi. Evet, arka yüzde ilmeklerimi tamamladım. Bakın model kendini göstermeye başladı yavaş yavaş. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bu sefer şöyle bir, iki tane ters ilmek ördük. İpi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım, uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters örerek ipimi arkaya alıyorum. Daha sonra yine bakın bu iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Ve kenar ilmeğim. Arka yüzdeyim. Yine arka yüzde bütün ilmekler ters örülecek. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi daha artık ters ilmek örmüyoruz. Direkt bu iki ilmeğin arkasından ilmeğimi çıkardım ve bütün ilmekleri düz olarak örüyorum bu sırada. Tekrar düz örmeye devam ediyorum. Pardon, burada ilmek çıkaracaktık. Bakın şu iki ilmeğimin arkasından ilmeğimi çıkardım. Daha sonra bütün ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Arka yüzde bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Yine bu çıkarmış olduğum ilmeğe gelince iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bakın şöyle ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte bir modelimizi bitirmiş oluyoruz. Modelimiz bundan ibaret. Şöyle bakın, bu son iki ilmeği de birlikte ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğiyle birlikte örüyorum bu çıkarmış olduğum ilmeğimi. Evet, bakın şöyle model kendini gösterdi artık. Modelimiz dediğim gibi bundan ibaret. Şimdi ikinci modelin birinci sırasında birlikte örelim ki kafanız karışmasın. Yine ilk başta yaptığımız gibi yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdiki çıkaracağımız ilmek bakın şurası. Şu iki ilmeğin arkasından ilmeğimi çıkardım, uzattım. İki ilmeği düz örüyorum.
Tekrar ipi benden yana alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. İpi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle arkasından ilmeğimi çıkardım. İki tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, daha fazla devam etmeyeceğim. Dediğim gibi model zaten tekrar, sadece kafanız karışmasın diye ikinci modelin ilk sırasını birlikte kurmuş olduk. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Buradaki ilmeklerimiz bu şekilde e, yan yana gelince, yani model üst üste gelince daha da güzel anlaşılıyor. Bu şekilde ilmeklerimiz görünüyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Modelimizin arka yüzden görünümü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Yine bere yapımında, atkı yapımında kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, çocuk hırkalarında, süeterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.